Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival'ın dört, aslında altıda dördüncü bölümüyle beraberiz. Ee, altıncı bölüm e, normalde işte dört ile beşi ben çekmiştim. Hatırlarsanız duyuru videosu çekmiştim üstüne. Yani sesini kaydetmeyi unutmuşum. dört ile beşte ne yaptık? Şu taraflarda, bu taraflarda e, bir köy bulduk arkadaşlar. Köyden pürüzsüz taş bulup şuraya göstereyim hemen. Şuraya e, maden fırını yaptık. Maden fırını yaptıktan sonra buraları ben bayağı bir düzleştirdim. Gördüğünüz gibi hatırlarsanız üçüncü bölümde falan buralar düz değildi. Şuraya bir sınırsız su kaynağı yaptım. Yani aslında burası göletti. Ben sadece dört bloğunu bıraktım böyle. Sınırsız su kaynağı oldu. Buraları falan düzleştirdim. Buraya bir tarla yaptım. Bu arada tarla böyle değildi. Ben biraz daha düzelttim tarlayı. Bu arada burada at vardı. Ben de atı aldım. Bağladım buraya. Şurada duruyor. Burada bıraktım. Ee, işte şimdi de bu bölümde de elmas bulmaya çalışacağız. Elmas bulup e, gelecek bölümde de Nether'a gideriz. Hemen gidelim o e, klasik maden, madenimize. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın, bir git gel oldu. Bir, bu arada e, meşale yaptım. Meşale az kalmıştı. Meşale yapıp geldim. Ee, hemen devam ediyoruz şimdi. Şu madenimize girelim ve elmaslarımızı. Bu arada direkt on birinci seviyelere bakacağım yani. on birinci seviyelere bakarsam bulacağımı düşünüyorum. Önce şuralarda biraz araştıracağım. Bir saniye. Bu arada şu tarafta bir tane daha su vardı. Onu ben kapattım. Diğeri açık kaldı. Bilerek yaptım. Ee, şey, buraları araştıracağım önce. Bulamazsam o şey vardı ya. Allah, yanıyorduk az daha. Buraları falan ben yaptım bu arada arkadaşlar. Ee, o sesini kaydetmediğim videoda e, buraları yapmıştım. Yani buraları yapmıştım derken sesini kaydetmediğim videodan, videodan sonra maden yapacaktım, hani biraz daha bir şeyler toplamak için. Buraları yaptım. Sonra videonun sesini kaydetmediğimi duyunca bıraktım gittim. Şimdi şuraya doğru biraz bakacağım yani. Redstone da toplayayım bu arada. Allah dur. Şunu koy. Hop. Canlı yak burada. Bak. Burada slime sesi var. üç bölümdür şu slime sesini duyuyorum. İnşallah elmas buluruz ya. Bulursak çok güzel olur. on birinci seviyedeyiz bu arada yani. Orta, bu şurada e, dokuz yüz doksan sekiz on bir üç yüz yetmiş beş yazıyor ya. Oradaki on bir olan yani yüksekliğimiz oluyor. Bir dakika ya. Burada redstone'lar. Bakalım elmas bulabileceğiz mi?
Yine redstone toplayak ya, lazım olur belki. Hemen. Şuraya da bir tane torç koy. Hemen toplayalım. Hadi bakalım, inşallah buluruz ya. Bulamazsak üst tarafa çıkacağım. Buralar zaten pek güvenmiyorum. O üst tarafta e, şey vardı ya hani bir tane Mineshaft, Mineshaft. Ha, onun adını hatırladım sonunda. Mineshaft'te daha çok çıkabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Buralarda pek olacağını zannetmiyorum. Gördüğünüz gibi de çıkmadı zaten. Şöyle kazacağım bu tarafa doğru. Burada redstone vardı. İşte şeyin yüzeyde. Ona bir bakayım. Ha, geldi zaten. Aha. Lapis bura. Lapis de alayım. Bakalım şuralara. Hop. Şöyle. Aha bu ne lan? Şuraları kaz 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 kaz. Ben oraları kazdım mı lan? Ha, kazmışım demek ki. Aa, elmas buldum lan. Vallahi billahi buldum. Kaç tane çıkacak? iki, üç, dört, beş, altı. Oo, yedi. Bayağı çıktı lan. yedi. Böyle sekiz. Güzel. sekiz tane elmasımız oldu. Buraya da hiç güvenmiyordum ama çıktı. Şuraları biraz daha ar- araştıralım. Oğlum kazmam yine gitti ya. Bu arada kazmalarım kırılmak üzereydi. Yenilerini yaptım. Bu da kırılmak üzere yani. Nasıl bir şeydir ya. İki tane var ama. Bir dakika. Masada rahat edemedim. Bir saniye arkadaşlar. Bir dakika hemen geliyorum. Bir saniye. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gör, e, en son böyle kalmıştık. Buralarda bakalım. Balçık sesi geliyor. Onu bulmaya çalışacağım. Elmas çıkarsa hayır demem yani. Bayağı yaklaştık gibi. Hadi bakalım. <clears throat> Hadi. Hadi artık çıksın. Neredeyse çıksın artık. Bulamadım bir.
Yine on iki. Ha, yine redstone. Redstone olduğu yerde lav olur. Lavın olduğu yerde de ya neyse ben buradan gidiyorum ya. Şöyle ışıklandıralım. Ben direkt yukarı çıkacağım. Sesler geliyor yine de. Neyse. Ben direkt yukarı çıkacağım. Bu arada altmış dört tane taş e, vardı. Ben yanıma gelirken almıştım. Bir altmış dört daha birikti. Lazım olur diye almıştım. Geçen buraya çıkmıştık. Şimdi böyle bu tarafa çıkacağım. Ama nasıl gideceğiz oraya şimdi? Bir saniye. Buraya bunu koy. Bunu koy. Tamam mı? Sonra bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Bir saniye. Heh. Şöyle. Bunu da koy. Sonra bunu da koy. Şuraya bir tane daha, bir saniye şöyle. Heh. Şöyle kolayca çıkabilelim diye yaptım. Hoppa. Önce şuraya şuraya bir onun hizasına geçelim önce bir. Aha orada. Buraya ben daha önce çıkmışım, çıkmıştım galiba veya bu taraftan çıkıp oraya da bağlanmış olabilirim, hatırlamıyorum. Galiba çıkmıştım ama. Şu suyu da kapatayım. Ah, kapat. Şimdi buradan yukarı kadar çıkayım. Oğlum suyu kapattım lan. Suyu kapattım, lava biraz daha şey oldu. Çık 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 çık. Daha çok var, çık. Düşersem suya düşerim. Allah! Yine düşüyordum. Olsun ama yine de düşmeyeyim. Dur şöyle yapacağım. Allah! Şöyle gideceğim o tarafa doğru. Şöyle. Hoppa. Bir saniye. Hop. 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 Heh. Geldik. Allah'ıma şükür. Buraya bak, daha önce gelmişim, gördünüz mü arkadaşlar? Meşaleler falan var. Bu tarafa mı gitsem la? Ya burada su var ya. En gıcık oldum. Gittire bulamıyoruz ya. Ya yok, burada burayı boş ver. Burası zaten boş gibi. Baksanıza çıkmaz çıkmış. Ya buraya gitmişim. Ha, gördüğünüz gibi. Aa, burası şey, tamam tamam. Çıktığımız yerin yan tarafı. O zaman tek seçenek dümdüz gitmek. Oğlum ben buralara gelmişim la bayağı. Burada yıkılırmış da dokunmayacağım. Dokunursam geri dönemem gibi bir şey olur. Bu taraftan gidelim. Örümcek. Allah. Altın zırhlıyı gördüm. Lan dur bir.
Allah şükür öldüler. Bu tarafta İnelim. Bu tarafa bir bakalım ya. Bakalım ne var ne yok. yirminci şeydeyiz. Aa, burada çıkmaz. Şimdi demir toplamayacağım. Bir sürü demirim var zaten. Oo, bir tane daha elmas. Bakalım ka-, kaç tane çıkacak lan? Altında lav yok. Ha, tamam. İyi, tamam. Oo, güzel bu da. Şurayı da kapat. Dur bir dakika, şunları yıkayacağım. Yıka, yıkayacağım mı? Yıkacağım. Ha, yıkıldı. Buradan şu şeritten ilerleyeyim ya. Belki. Allah! <gasps> Ölmek istemiyorum. Ölme, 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 ölme. Vallahi billahi ödüm koptu ya. Kapat şurayı ya. Vallahi ödüm koptu. Ya şu an ölmek istemiyorum ya. Ne güzel elmas çıkar belki bir daha buralarda. Kapat. Bu bug mu oldu? Ben basamıyorum. Ben Allah yanlış oldu, dur. Oraya bundan bir tane koy. İnşallah üstümüzde lav akmaz, buradan ilerleyeceğiz ama. Buradan buraya geleceğiz. Oo, elmas buldum. Kurtulmaya çalışırken elmas buldum. Ha, bak bu güzel. Oo, oo, bayağı çıktı lan. Böyle çıkması güzel ha. Vallahi. Kaç etti? on yedi tane etti. Bir kere buldum da bir kere bulunca bayağı da buluyoruz. on yedi tane güzel. Ya da on birden kazmaya devam mı etsem ya buradan? Çıktı ya buradan, ondan diyorum. Şurayı da kapat. Şurayı da kapat. Bilmiyorum devam mı etsem ya. Yok ya. Devam etmeyeceğim. Dışta arayacağım diyeceğim de. Dışta da bul-, bulamıyoruz ya. Şundan, ya şundan bir tane koy. Heh. Oh maşallah maşallah, şu suya bak. Ya şöyle olunca gıcık oluyorum ya. Vallahi bak. Koy şunu şuraya. Hı, tamam. Şunu da koy. Ha, hadi bitin bit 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 bit. Siktir lan. Ana bitmedi. Bazen bug oluyor. Bazen de burada da kaynak oluyor falan. Ondan da böyle sular bitmiyor. Hepsine taş koymamız gerekiyor falan.
Koy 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 koy. Hadi bitsin artık ya. Başlayacağım bugüne da şeyine de. Kaynağına da. Şunu da koy. Hop hop hop. Şunu da al. Hoppa. Şunlarla da. İçeride babam televizyon izliyor. İnşallah sesi gelmiyordur. Bu mal da bana geliyor ya. Sen kimsin ya? Hayırdır koçum? Şurayı yıkacağım. Üstüne yıkılır belki dedim de yıkılmadı. Gel gel. Ne oldu, vaz mı geçtin? Burada biri daha var. Gel lan buraya. Sözde yukarı çıkıyorduk, geri aşağı indik ya. Ya da ben bu... Dur. Nasıl yapsak ya? Yukarı çıkınca bir şey bulacak gibi değilim ki zaten. Hmm. Burada kaç dakika oldu? on üç dakika oldu. Oh, daha var. Daha var değil. üç beş dakika falan kaldı yani. üç beş dakika sonra e, bitiririz videoyu. Burayı da gıcık oldum da. Neyse bırak ya. Ama. Ya buradan kazmaya devam edelim ben ya. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, sıkıntı oldu, hemen geldim. Kazmaya devam edelim. Şöyle. Aha, bir tane daha buldum lan. Vallahi buldum. Oğlum buralarda var demek ki lan. Oğlum arda arda çıkması normal mi? Lan ne güzel çıkıp duruyor. Bu arada bu videoda sık sık şeyi, videoyu durdurdum. Çünkü sürekli birileri girip çıktı odama maalesef. Ondan dolayı durdurdum. Kusura bakmayın. Ya da burada dur, buradan kazmaya devam edeceğim. Bu iki kez çıktıysa bir daha da çıkar yani. Ha, redstone var. Redstone. Dur bir saniye, şuradan altından lav mav çıkmasın. Redstone'un olduğu yerden lav çıkar. Lavın olduğu yerden de diamond çıkar. Ama on birinci seviyede çıkar zaten lavla diamond falan. O yüzden buralardan çıkma ihtimali çok yüksek. Şöyle. Kas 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 kas. Aha. O redstone çıkınca bir ümitleniyorum ya. Vallahi.
Allah. Ya çakıl taşlarına da çok gıcık yapıyorum. Böyle düm, dümdüz kazıyorum, önüme çakıl taşı çıkıyor. Kapattık ya. Aman boş ver orayı. Çünkü çık buradan da çık ya. Şu lavın kenarlarına mı kazsam lan? Belki çıkar. Ve en azından şeye gideriz. Orada, orada bir yer varsa orayı buluruz. Yani en azından. Şuradan kazmaya başlayayım. Kaç dakika? Ee, tamam. Ee, dört dakika olunca kapatacağım. Yani toplamda e, on sekiz dakika falan oldu. Ne oldu lan? Bir titreme oldu. Bir saniye şunu aşağı al. Aha diamond. Vallahi buldum. Oğlum ne kadar çok buldum. Çok çıktı. Yeter lan artık. Şaka şaka çıksın çıksın. otuz tane oldu. Maşallah. Şöyle şeyin sonuna doğru gidelim ya. otuz tane oldu ya. Yuh. Hadi bakalım. Belki çıkar biraz daha. Çıkarsa vallahi <laughs> mükemmel olur. Oğlum otuz tane yirmi, yirmi küsürle bir tane elmas set yapılıyor. Bakayım elmas bedelinin, elmas setin bedeli kaç ediyor? Bir saniye. sekiz tane, sekiz tane ile chest plate. Aha ucuna geldik. sekiz tane ile chest plate yapıyoruz. yedi tane ile pantolon. dört tane ile e, dur bir dakika. sekiz yedi daha e, sekiz yedi daha kaç ediyor? Muhteşem matematik, evet hesaplayamadım. sekiz yedi daha e, on beş eder. on beş dört daha on dokuz beş daha on dokuz beş daha yirmi dört ediyor. yirmi dört aynen. Bir kılıçla bir kazma yapabilirim. Tamam. Bir kılıç, bir kazma, bir tane de elmas set. Ya neyse tamam, ben buradan ölüp eve gideyim. Boğularak öleyim. Hem boğularak hem şey, gerçi boğulma olarak şey, ay ulan yemek yiyeyim mi lan ölerken? Ölerken yiyeyim, son yemek oldu. <laughs> Kaç dakikamız oldu? Tamam. Bu arkadaşlar burada bir videonun sonuna gelelim. Gelecek bölümde seti hiç, şu an hiçbir şey dokunmayacağım. Sandığa koyacağım elmasları. Gelecek bölümde seti bera, yani videoda video açıkken yaparım. Ee, bir dahaki videolarda buraya ne oldu ya? Bura niye böyle gözüküyor? Alo, açsana. Neyse düzelir artık. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Dur konuşamadım. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.